Çürük ki bak bak.
Aha aha.
Ha gidiyor bina gidiyor. O kadar çürük ki yemin ediyorum sana.
Ay. Bak yukarıda kolon bile gitmiş. Ay. Ay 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 ay.
Burası 3 bloktu. Toplam 51 dairemiz vardı işte. Orta blok tamamen çöktü. İşte komşularımız 38 tane komşularımız gitti. Abim, yengem rahmetli oldu. İşte biz de gördüğünüz binanın en üst katında oturuyorduk. İşte anılarımız vardı. 2006'dan beri oturuyorduk. Her şeyimiz de bir anda gitti.
Hı hı.
Şükür biz sağ kurtulduk ama işte komşularımıza çok üzülüyoruz. Geri tekrar gelmezler. 2006'dan bu yana 18 yıl mı olmuş oldu?
Evet, şimdi efendim anılarınız var haliyle 18-20 yıldır.
İşte 18 yıldır burada yaşıyorduk. Evet. 18 yıldır işte çocuklarımız burada doğdular, burada büyüdüler. Bu mahalleyi çok seviyorduk. Komşularımızı çok seviyorduk. İşte artık bu saatten sonra işte bu son işte anılarımızı, son şeylerimizi
Böyle bakarsan abi, evet. Son anılarınızı
yani işte üzülerek bakıyoruz. İşte gidecek artık bilmiyorum işte yerine tekrar yenilerini yaptırmayı yerinde dönüşüm istedik.
yerinde dönüşüme başvurdunuz.
Başvurduk. İnşallah tekrar yapılır da anılarımızı tekrar aynı komşularımızla işte yaşarız. Gidenler komşularımıza dua ediyoruz. Mekanları cennet olsun. Tüm milletimizin başı sağ olsun.
Hı hı.
İşte bu çok asrın bir felaketiydi. Yani dünyada daha görülmemiş bir felaket. Artık yani bilemiyoruz ne diyeceğimizi, biz de şaşırıyoruz.
Şu anda neredesiniz konteyner?
Şu anda üniversitede otağı çadırlar var. Kırgız çadırları. İşte orada kalıyoruz. İş yerim vardı, orada gitti. Tamamen ağır hasarlı şeyi çöktü.
Hı hı.
İşte market, depo falan her şeyimiz gitti. Yani başa geri döndük.
Peki.
Rabbim tekrardan gene yere eski günlerimize döneriz kısa sürede.
Allah rahmet eylesin abi.
Temennimiz bu. Tekrardan vatanımızın, milletimizin başı sağ olsun.
Şunu
Tabii bunda biz şey yaptık, davacı olduk yapan müteahhitlerden falan.
var mı?
İşte gelen savcı arkadaşlarımız falan da bize yardımcı oldular. Araştırdılar. Kolon kesi falan olmadı. Binanın ön kısmı işte temel bir metre aşağı çökmüş. O da onun nedenini de araştırdık. O da işte bir zemin sıvılaşması.
Su asansör boşluğunda bir su varmış. O su ön tarafa, ön apartmanın sağ köşesine aktığından dolayı orayı depremde o kadar çok bir ağır deprem önce alttan vurdu, tekrar indirince o ilk etapta zaten gitti. Ben 8. katta oturduğum halde ben yani buranın sesini dahi duymadım. Bizim binamıza çarptı. Biz aşağı indiğimizde yani gördük bir.
Çarpmayı falan duydunuz mu abi?
Hiç o en şeyde çok aşırı derecede ses gürültü olduğundan yani biz onu hissetmedik.
Hissetmediniz.
Hatta ben mutfak kapımı açtım. Mutfak bizim bu tarafa bakıyordu, bu binaya. Bir toz bulut geldiğini gördüm. Buray hala da buranın yıkıldığından hiç haberimiz dahi yok. Aşağı inince öğrendik.
Valla dokunsalar ağlayacakmışım gibi. Bütün çocuklarımın yani yaşadığımız her şey işte bir anımız kaldı. Hani bugün de yıkıldığını duyunca buraya geldik. İşte görüyorsunuz. Çocuklarımın dolabını ben çıkarttırmıştım balkona. Küçük kızıma yer ayarlamıştım ona yer olmayınca. Onu falan görünce, her şeyi görünce bilmiyorum. Anılarım, her şeyim gözümde canlandı. Bilmiyorum işte çok kötü oldum.